Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım bu profiterollerim çok nefis oldu. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Evet, hemen tarife geçiyorum. Evet, kreması için 3,5 yemek kaşığı şekeri tencereye alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı mısır nişastasını ilave ediyorum ve 2 yemek kaşığı da unu ilave ediyorum. Sütü için 2,5 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum ve ocakta koyulaşıp göz göz olana kadar karıştırarak pişiriyorum. Evet, krema hazır. Altını kapatıyorum ve yarım paket sade toz şantiyi kremaya döküyorum ve karıştırarak krem şantiyi kremayı yediriyorum. Bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz ya da hızlıca çırpabilirsiniz. Evet, kremayı soğumaya bıraktım. Şimdi hamuruna geçiyorum. 2 yemek kaşığı tuzsuz tereyağını tencereye alıyorum. Evet, yağı eritelim. Yağımız eridi. Üzerine 1 su bardağı suyu koyuyorum. 1 fiske tuz atıyorum. 1 tatlı kaşığı şeker atıyorum. Güzelce karıştırıyorum hepsini. Erirse güzel olur. Evet, şimdi üzerine 1 su bardağı unu koyuyorum. Çırpıcıyla hızlıca çırparak hamuru 5 dakika kadar pişiriyorum. Altını kısalım. Burada biraz hamurun koyulaşması lazım. Hamuru azıcık pişiriyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi bunu başka bir kaba alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz ılıyınca soğuğa yakın bir ılık olmalı arkadaşlar. 3 yumurta kırdım. İlkini hamura atıyorum ve mikserle çırpıyorum.
Evet, şimdi ikinciyi koyuyorum. Hamur mutlaka soğuk olmalı. Benimki biraz ılıktı. Soğuğa yakın bir ılık da olur. Ama sıcak olmasın. Yumurtalar pişer arkadaşlar yoksa. Evet, üçüncü yumurtayı da koyuyorum ve çırpıyorum. Hatta mikser biraz zorlanıyorsa tahta kaşık ya da spatula ile bu şekilde karıştırabilirsiniz. Böyle macun kıvamında bir hamur oluyor. Evet, hamurumuz hazır. Ben iki çeşit göstereceğim. Şöyle iki tatlı kaşığını alıp ceviz büyüklüğünde hamurları tepsiye bu şekilde koyabilirsiniz aralıklı olarak. Çok büyük almayalım hamuru. Çünkü geç pişiyor. İçi hamur kalır. Çok minik de olmasın. Ya da böyle kilitli buzdolabı poşetiniz varsa, bu biraz daha diğer buzdolabı poşetine göre kalın oluyor. Bu şekilde kilitli buzdolabı poşetine de koyup şöyle hamuru buzdolabı poşetinin bir ucuna iyice geçirip şöyle uç kısmını kesip hamuru sıkabilirsiniz. Veya sıkma torbanız varsa o daha basit. Benim sıkma torbam var ama belki herkes olmayabilir diye bu kilitli buzdolabı poşetiyle göstermek istedim. Aralıklı olarak hamurları sıkalım. Çok fazla da sıkarsanız patlıyor poşet. Evet, bu şekilde tepsiyi dolduruyoruz.
Parmağımızı suya sokup uç kısımlarını da düzeltelim. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 45 dakika kadar pişirelim. Ve ılıyana kadar fırında bekletelim arkadaşlar. Püf noktası bu. Bakın içi pişti. Asla hamur değil. Hemen pişti diye fırından alırsanız içi hamur kalır. Soğuyana kadar fırında beklesin. Böyle içini çeksin orada. İçi asla hamur kalmaz. Bu püf noktası bu. Gerisi zaten kolay. Evet, yine ben bir buzdolabı poşeti kullanıyorum. Kremayı da koyuyorum ona. Şöyle uç kısmına kremayı yayıyorum ve kesiyorum. Hatta ben profiterol hamurlarını kesmedim. Şöyle önce ağzı açık olanları dolduruyorum. Bakın şöyle baş parmağımla bastırıp içini açıyorum. Bu şekilde hepsinin içini dolduruyoruz. Evet, profiterollerimiz hazır. Servis tabağına hepsini alıyorum. Evet, şimdi çikolatalı sosuna geçebiliriz. Tavaya 1,5 su bardağı sütü alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şekeri atıyorum. 1 yemek kaşığı kakao atıyorum ve 1 tatlı kaşığı da mısır nişastası atıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum.
Bir tatlı kaşığı tam dolu değil yalnız tereyağı atıyorum, tuzsuz tereyağı. Ve içine yine yarım çay bardağına yakın, hatta çeyrek çay bardağı da diyebilirim. Damla çikolatayı atıyorum. Hepsini karıştırıyorum. Ocakta karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Yağ ve damla çikolatayı sonra da atabilirsiniz. Göz göz olup piştikten sonra ben hepsini bir attım. Çikolatalı sosumuz hazır arkadaşlar. Kıvam böyle. Ben biraz soğuttum. Burada çikolatalı sosumuz ılık. Profiterolleri yumuşatır yoksa. Sosu ılıtıp öyle koyalım. Evet, gezdiriyorum tatlının üzerine. Manzara süper gerçekten. En sevdiğim manzara. Evet, biraz da üzerini süsleyelim. Tatlımız hazır. Gerçekten kapış kapış gitti. Siz de mutlaka deneyin derim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.